Yangın saat 23.00 sıralarında Aksaray'ın Gülağaç ilçesine bağlı Osmanlı köyünde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre oğlu ve gelini ile köyde müstakil bir evde yaşayan Meryem Şahin'in evinde sobadan çıkan kıvılcım sonucu yangın çıktı. Yangına uykusunda yakalanan ve dumandan etkilenerek uyanıp güçlükle kalkan Sevgi Şahin, yangını fark edip kayınvalidesini kaldırmak istedi. Yaşlı kadını kaldıramayan gelin Sevgi Şahin köylülerden yardım istedi. Köylüler durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine jandarma ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Kısa sürede olay yerine gelen Aksaray Belediyesi ve Gülağaç Belediyesi itfaiye ekipleri yangına müdahale etti. Yangın tamamen söndürülürken yaşlı kadının yanmış cansız bedeni itfaiye ekiplerince çıkarıldı. Kısmen çöküntülerin yaşandığı müstakil ev tamamen kullanılmaz hale geldi. Dumanlardan zehirlenerek baygınlık geçiren Sevgi Şahin, olay yerine gelen ambulansla Aksaray Eğitim ve Araştırma Hastanesi acil servisine kaldırılarak tedavi altına alındı. Gülağaç İlçe Kaymakamı Muhammed Fatih Aydın'ın olay yerinde incelemeler yaptığı yangınla ilgili Aksaray Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturma başlattı.